Korkusuz yazarı Ahmet Takan, Taliban planının perde arkasını yazdı. Dış politika analisti emekli Deniz Kurmay Albay Cahit Armağan Dilek bilinmeyenleri anlattı. Takan'ın bugünkü yazısı şöyle. Temelde odaklanmamız gereken konulardan biri. A B D Afganistan'dan başarısız oldu da mı çekildi yoksa başka bir oyun planını mı sahneye koyuyor? Size şaşırtıcı gelebilir ama bana göre her şey A B D'nin istediği gibi gidiyor. İçeride dışarıda Taliban'a güzelleme yapanlar, Taliban değişti safsatasına inananlar, örgütün bin dokuz yüz doksan altı iki bin bir yıllarında Afganistan'ı nasıl yönettiğine baksın. Taliban'ı A B D'nin kurduğunu da kimse unutmasın, unutturmaya da kalkmasın. Bu bir A B D planı. Sanırım A B D Afganistan'dan çekilme işinin son safhasını başka hiçbir ülkeyle paylaşmadı ki. Olanlar herkes için sürpriz oldu. A B D'ye yönelik eleştiriler var ama Afganistan'da her şey tıkırında. Tabii özellikle A B D açısından. Taliban ve Afgan hükümeti Amerikan planındaki rollerini başarıyla oynadı. Afganistan'ın yeniden inşası ve zengin yeraltı kaynaklarının, madenlerinin işletilmesinin sömürgecilerin ne kadar iştahını kabarttığını hiç aklınızdan çıkarmayın. Bu bir A B D oyunu mu? İddiamı bölgedeki gelişmeleri çok yakından takip eden savunma, güvenlik, dış politika analisti emekli Deniz Kurmay Albay Cahit Armağan Dilek'e sordum. Bence Çinlilerin savaş hileleri olarak bilinen stratejimlerden biri sanki A B D'nin yeni oyun planını oldukça iyi açıklıyor. Doğuda gürültü etmek, batıda saldırmak diyen Cahit Armağan Dilek'e göre A B D'nin bu yaptıklarından Çin ve Rusya da memnun. Peki A B D küresel rakipleri ve düşmanları olan Çin, Rusya gibi ülkelerin hoşuna gidecek bir süreci niye başlatsın? Cahit Armağan Dilek'in yanıtı. İşte Çinlilerin stratejimlerinden onun için bahsettim. Askeri strateji veya savaşın başarısının temelinde hile vardır. Günümüzde bu yöntemler yönetim ve politikada, iş hayatında da uygulanır. Bir yerde bir şey yapacakmış gibi algı oluşturup aksi tarafta bir şeyler yaparsın. Herkes Afganistan ve çevresinde olacaklara odaklandı. Evet, orada mutlaka bir şeyler olacak. Çin, Rusya, Orta Asya ülkelerini zora sokacak gelişmeler yaşanacak. Çünkü geçici de olsa Asya'nın merkezinde büyük bir jeopolitik boşluk oluşuyor. Boşluk, doluluk çok önemli askeri strateji kavramlarıdır. Şimdi tüm aktörler yeni pozisyon alıp boşluğu doldurmak için mücadele edecek. Gelecek için planlama yapanlar için bir not. Gelişmeleri, açıklamaları iyi takip edenler hemen anlayacaktır ki Taliban ve devrik Afgan hükümeti adeta A B D'nin istediği şekilde rollerini oynuyor. Ama sanırım A B D esas oyunu Afrika'da kuruyor. Çin'in yol kuşak projesi gündemde. A B D bunu engellemek için birçok hamle yapıyor ama asıl A B D-Çin mücadelesi Afrika'da. Çin, Afrika'yı otobanlar, demir yolları, limanlar, havaalanlarıyla adeta işgal ediyor. Çin yol kuşaktan ziyade Afrika üzerinden Avrupa'ya sıçramaya çalışıyor. Dolayısıyla Afrika'da Çin'i durdurmak veya bertaraf etmek A B D Batı için öncelikli hedef.
Bunu da muhtemelen diğer aktörler ve projeler yanında Taliban'la yapacak. Taliban'ın El-Kaide yüzünü Afrika'da Çin'in etkin olduğu Afrika ülkelerindeki IŞİD'le mücadelede kullanacak. Buralarda Rusya'nın da olduğu unutulmasın. Yani Afrika terörle mücadele adı altında iş yapılamaz, ekonomik projeler gerçekleştirilemez, güvensiz alana dönüştürülecek. IŞİD Suriye ve Irak'ta nispeten zayıflamış olabilir ama IŞİD için yeni güvenli alanlar Afrika'da. Libya, Mısır, Cezayir, Tunus, Somali, Nijerya vesaire. Herkes niye memnun diye sorarsanız bunun arkasında Çin, Pakistan, Orta Asya ülkeleri gibi ülkelerin güvenlik arayışları ön plana çıkabilir. Genelde Kabil'de kontrol kimde olursa olsun Afganistan'ın yeniden inşası ve bir trilyon doları geçen yeraltı kaynaklarının madenlerinin işletilmesi en cazip konu. İşte bu ortamda olup biten şu: A B D yirmi yıl önce iktidardan indirdiği Taliban'a Afganistan'ı teslim etti. A B D'nin öngördüğünden birkaç gün önce oldu ama Taliban çatışmadan Kabil'i teslim aldı. Aslında bu Taliban'a uluslararası tanınma için bu şart koşulmuştu. Bütün bu olanları net tanımlarsak Afganistan A B D eliyle yapılan postmodern bir darbe ile Taliban'a teslim edildi. yirmi yıl önce uluslararası askeri harekatla iktidardan düşen Taliban'a yirmi yıl sonra aynı güçler tarafından Afganistan tekrar teslim edildi. Hem de Taliban daha güçlü halde. Taliban demek El-Kaide demek. El-Kaide'nin yok edilme günü olarak başlayan on bir Eylül artık Taliban'ın bayram günü olacak. Kabil'de Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nı ele geçiren Taliban güçlerini gösteren fotoğrafa bakarsanız bin dokuz yüz seksenlerdeki Kalaşnikovlu Taliban olmuş M on altılı Taliban. Stratejist Cahit Armağan Dilek'in önemli uyarısı. A B D'nin İdlib'deki El-Kaideci H T Ş örgütünü desteklemesi, Türkiye'den İdlib'de geri adım atmasını istemesi, Taliban'ın zaferinin İdlib'de kutlanması, A B D'nin Suriye'de kuzeydeki alanı Afrika'daki operasyonları için atlama veya koordinasyon noktası, El-Kaide teröristlerinin eğitilip Afrika'ya gönderilmesi için kullanılabilecek olması büyük olasılık. Bu nedenledir ki A B D'nin Türkiye'nin Kabil Havalimanı'nda görev almasını istemesine şüpheyle bakılmalı. Türkiye'nin Taliban'la ilişki kurmasını, tanımasını istemesi hayra alamet değil. Çünkü yarın bir gün El-Kaide'den dönüştürülmüş Taliban'la görüşen Türkiye'nin önüne P K K Y P G'den dönüşmüş S D G ile görüşme seçeneği masaya getirilebilir. on bir Eylül iki bin birde A B D'den televizyon ekranlarına yansıyan görüntüler film gibiydi. Kamikaze dalışı yapan uçaklar ikiz kulelere, Pentagon'a saldırıyordu. Binalar yıkılıyordu. Senaryo sağlam yazılmış. Filmin devamı Kabil setinden gelen yeni görüntülerle vizyona sokuldu. Ahali aksiyon filmi kıvamında insanlık ayıbı tezgahı Amerikan cipsi yiyerek izliyor. Taliban'a güzelleme yapan yerli cahiller. İş öyle sizin kulağınıza fısıldananlar gibi değil, benden söylemesi.